Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Kornaya basma kardeşim, <laughs> ilerle. Şurada bir sunum yapıyoruz ya.
<laughs>
Evet, yanımda Garbarius'tan Cem ve Bılbıl TV'den Sarp var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Abi erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır <laughs> kardeş.
Ya hep aynı muhabbeti çevirmeyin bana ya. Bırak.
Aynen abi.
Abi bu yalnız var ya, kamyoncu be kardeşim.
Abi bak şimdi.
Ya şimdi bak, kamyoncuyla tır ayrıdır yani.
Şimdi abi siz MAN aldınız, ben Scania aldım. Dediniz ki erkek adamın tırı MAN'dır. Ertesi videoda ben Scania aldım. Ben MAN aldım, siz Scania aldınız. Yani tam tersi oldu şimdi.
Ya Cem bırak, flapsları aç kardeşim.
Sonra da o dediniz.
<laughs>
Abi bırak Flaps'ları.
<laughs>
Yani siz ne alsanız zaten erkek adamın tırı oluyor.
Ya abi.
Bırakın abi.
<laughs>
Ya geçin ya.
Abi çünkü biz erkek adamın tırını kullanıyoruz. Sıkıntı yok yani.
Abi bırak ya.
Ya abi bak, bu kamyoncuları alıyoruz aramıza böyle. Baksana arkasında damperle serseri mayın gibi ilerliyor abi.
Abi bırak ya, kamyoncuymuş.
<laughs>
Abi daha demin var ya tam çaprazlama yardırıyorduk ha.
Kamyoncu Cem. Aynen.
Bozdunuz sırayı.
Bu arada arkadaşlar Free Roam serverında oynuyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Hız limiti yok.
Ne demek?
<laughs> Her türlü taklaya geleceğiz abi.
Aynen. Ya, aynen abi.
Hız limiti yok da abi.
Ben...
25 ton yük var ya.
Evet.
Aynen ya, evet. Biraz ağırız. Bu arada Hanover'dan yola çıktık. Nereye gidiyorduk abi? Sicezin mi? <laughs>
Aynen abi.
Sıcizine gidiyoruz abi.
Aynen ya, ulan oranın da yani isminin nereye gidiyor lan bu? <laughs> Manyak herif.
<laughs> Abi.
Ulan harbi herif psikopat ya. Bak ben psikopatım.
Abi bak ben psikopatım. Abi free roam ya şimdi.
Abi her türlü akarım ben diyorsun.
Çok çok pis sorti alınıyor. Bir de cidden hız limiti olmaması çok güzel de abi.
Abi.
Cidden keşke.
Abi iç içe mi geçiyoruz biz?
Nasıl yani?
Bir dakika ya. Ben senin içindeyim abi şu an.
Abi birbirimize çarpamıyor muyuz? Emin misin?
Abi aynen çarpılmıyor. Ben senin şu an içindeyim. Sen benim önümde değil misin şu an?
Evet.
Tamam ben senin içine geçiyorum abi. Çarpılmıyor. Sana takla attıracaktım da.
Ciddi misin?
Aynen aynen.
Bir dakika abi bir dakika, siz biraz frene basar mısınız böyle hafiften?
<laughs> Ben şöyle yolu kapatayım bakayım ne oluyor.
Abi yok. Geçtim değil mi ben seni?
Evet.
Tamam lag falan da yok. Bayağı içine giriyorum abi. İçinden geçeceğim.
Ya Sarp ne iş, takla olmayacak mı abi burada?
Abi.
Abi bir dakika ben de bir senin içinden geçeyim.
Abi ben ikinizin de içinden geçeceğim şimdi lan. Adam hasta.
Abi ne biçim konuşuyorsun ya abi.
<laughs> Ulan siz ne biçim konuşuyorsunuz taklacılar?
Aa, aa çarpma yok ya.
Ulan harbiden çarpma yok. <laughs>
Lan taklaya geldik ya. Asıl şimdi taklaya geldik.
Aynen abi. Ama aslında iyi olmuş ya.
Aynen.
Hız sınırı yok, çarpma da yok yani.
Evet, bu arada arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'ye Farklı bir server eklenmiş.
Yani.
İşte şu an bizim oynadığımız server Free Roam.
Aynen. Hem çarpma yok hem hız sınırı yok.
Tamam. Aynen, hem hız sınırı yok hem de çarpma yok. Yalnız ben bu serverda bir daha <laughs> oynamam gibi geliyor bana.
<laughs> Aynen abi.
Yani aynen.
Çarpma yoksa şey olmaz ya.
Bu ne olsun? Bir ilk izlenim gibi bir şey olsun bu server'a. <laughs> İnceliyoruz işte.
Aynen. Free roam incelemesi.
İyi iyi abi.
Evet. Ya ben Free Roam'u sadece hız limiti ortadan kalktı diye düşündüm.
Takli.
Yok.
Evet ben.
Ancak bu içten geçme muhabbeti gerçekçiliği baltalamış.
Aynen.
Artı bizim Euro Truck olayımızda biliyorsunuz, eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Yani <laughs> bizim bu Euro Truck'ta biliyorsun taklasız video olmaz abi.
Aynen abi. Şimdi ben sana salça olmayacağım.
Yani şu an çarpsam ne oluyor acaba?
Cem'e salça olmayacağım da ne yapacağım yani?
Aynen, çarpsam ne oluyor? Şöyle bir çarpayım bakayım.
Nereye çarpsın abi?
Hasar, evet, hasar alıyormuşuz. <laughs> Abi <laughs> biraz köşeyi sıyırdım. O zaman ben ne yapacağım biliyor musunuz abi? Atraksiyon olsun diye karşı şeride bir dalış yapacağım.
<laughs> Abi.
Şu an karşı şeritteyim.
Helal olsun be.
Ulan adamlar biraz hoplasın abi.
Siz arkamda mısınız abi?
<clears throat> Ben arkadayım en arkadayım.
Aynen aynen, ben de arkadayım. Yani sen bastın gittin kardeş.
Ha, ben yavaşlayayım biraz ya.
<laughs> Abi şimdi bak. Buradan şimdi elemanlar bunu bilmiyorsa, hani bilmeyen biri, yani ilk defa bu server'a giriyorsa.
Aynen biz de bilmiyorduk sonuçta.
Aynen şöyle karşıdan ben bir onun yüreğini hoplatayım <laughs> abi. Şu an karşı şeritten gidiyorum.
<laughs> Bir hoplat.
Ceza da yemiyorum.
Yemiyor musun?
Yok.
Kebap.
Evet.
Kebap server olmuş bu free roam yerine.
Evet. Free roam ilk izlenim arkadaşlar. <laughs> Yani.
<laughs> Abi
Abi siz yardırdınız ya. Ben bayağı arkadayım şu an.
ben yavaşlıyorum ya. Cem hız sınırı olmayınca insan bir 110 gövesi geliyor biliyor musun?
Aynen Cem. Evet. Ters istikametten kilitlediler bana abi. 100 euro.
Demek ki kilitliyorlarmış abi. Onlar değişmemiş de işte çarpma falan yok.
Aynen. Peki karşı şeritten çarpma var mı?
Aynen.
Onu deneyeceğim.
Yok yok abi hiçbir türlü yoktur.
<laughs> Yoktur değil mi?
Ben karşı şeritten gideyim o zaman yani. Çarpma yoksa.
Ama çok kötü olmuş bu ya. Yani şimdi bizim gibi düşünen onlarca taklacı karşı şeride basar abi.
Evet. Taklit.
Giden de bir olur, gelen de bir olur.
Aynen.
Hiçbir çarpma olmayacağı için. Yok abi bu iş.
Aynen abi. Bundan sonra biz normal serverda oynarız ya.
Aynen normal serverda oynarız. Ya keşke hız limitini kaldırsalarmış be kardeşim. Tamam. Hani hız limiti neyse de bu çarpma olayı niye olmuş onu da inanın anlayamadım. Evet, ikinci bir cezayı kilitlediler abi bize.
Abi sana ben vallahi kilitliyorlar yani.
Abi.
Sen bence geç bizim şeride.
Aynen aynen. Şöyle geçeceğim de şu an.
Abi bu içinden geçeyim muhabbeti sanki bundan bir iki ay önce falan da oldu abi. Bana bir tanıdık geldi.
Aynen abi. O zaman no collision'daydık. Hop bir dakika lan dur.
Aynen. Şimdi o da değil. Free roam. Ne demek Cem?
Free roam.
Free roam.
Abi işte serbest dolaşma tarzı bir anlamı var.
Ha işte şey. Kaza olmasın. Yardır. Hızlı git. Onu herhalde
Aynen aynen.
Hız limiti olmasın.
kastetmişler.
Takla olmasın.
Taklacılar.
Bir tane 2-3 tane kanal var abi ve milleti salça oluyor.
Aynen takla olmasın.
Onlardan uzaklaştıralım babında kurulmuş bir server olabilir.
Aynen direkt banlasaydınız da olurdu. Mod geliştiricileri.
<laughs> SCS Software.
<laughs>
Ben çok hızlı gittim ya. Bekliyorum size.
Oo, hayırdır kamyoncu, beni geçiyorsun.
Biz de böyle kardeşim.
Vay, yolların ustasıyım diyorsun ha genç.
<laughs>
Selim
Vay
Yalnız <laughs> yalnız biz eski kulağı kesiklerdeniz Cem dede.
amca. Abi yani.
Cem dede.
<laughs> Ulan bu amcayı da bana taktın, önüne giden gelen dede diyor, amca diyor.
Amcacım. <laughs> Aynen abi, gördüm onu.
Ulan senin yüzünden.
<laughs> Senin yüzünden erken yaşta amca oldum ben.
Aynen lan, zaten orta yaş krizlerim var.
Cem sen beni geçmeye mi çalışıyorsun?
Ya ben geçmeye çalışıyorum da bakalım geçebilecek miyim?
Ya Cem bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sen dua et free roam'dayız.
Önüne kırdım Cem. Cem önüne kırdım.
Abi.
Yavaş gel Cem.
<laughs> Abi.
Cem önüne kırdım Cem.
Sen <laughs>
<laughs> Abi.
<laughs> Abi taklaya geldi.
ne oldu? Ne oldu lan?
Dur.
Ulan taklaya
Ama
Hani çarpma yoktu?
geldi.
Hani çarpma yoktu? Ulan çüş.
Abi var ya. Bir dakika.
Yuh.
Bir dakika dur. Bir dakika Selim abi durur musun? Bak
Abi durdum.
abi.
Bülbül TV taklası serverda bile taklaya getirir adam ha.
Ulan senin resmini çekiyorum.
Abi.
Free Roam'da ilk taklaya gelen adam sensin.
Abi. <laughs> Guinness Rekorlar kitabında abi.
<laughs> Vallahi billahi şu an resmini çektim.
Ama kaza yaptım ya, şu an oyun çöktü biliyor musunuz siz abi?
Cem demin ben oyuna girmeden önce dedim ya çalışmayı durdurdu oyun.
Aynen.
Kaza yaptım tam yan yatan.
Bu arada arkadaşlar aynen Free Roam'da kaza yaptığınız zaman
Öyle.
Oyun çöküyor.
<laughs> oyun çekiyor Cem. Ben sana dedim be kuzum. Kamyoncu olsun.
Abi.
Bizle aşık atamazsın dedim. Biz tırcıyız be kardeşim dedim. Ama dinletemedim yani.
<laughs> Aynen abi.
Abi bunu bak, video şu an zaten benden artık izleyemeyecek arkadaşlar ama izlemenizi isterdim abi.
<laughs> Aynen.
Sarp önümdeydi ve yolumu göremedim.
Ulan Cem. Yani Free Roam'da ilk kez sen taklaya geldin.
Taklaya gel.
Yok lan, senden önce de Sarp kayıt dışı taklaya geldi değil mi?
Aynen ya. Abi gene ilk ben. Abi olmayacak işte. Ama kayıt olarak hani resmi olarak ilk Cem taklaya.
<laughs> Aynen resmi oğlum, bak resmini de çektim Cem.
Abi
Aynen ben de çektim Cem.
Aynen.
onu bir yollayalım Guinness Rekorlar kitabına ya.
Aynen. Free Roam'da taklaya gelen Türk. Sinemalarda. <laughs>
Ama abi bir şey diyeceğim. Bak videonun ilk başlarında izleyenler diyordur ki ulan içinden geçiyor işte bu sefer Sarp, Selim abi işte taklaya getiremeyecekler.
Hiçbir şey olmayacak falan değil mi?
Hiçbir şey. Lan nasıl olmayacak abi? Her türlü taklaya getiririm abi.
Ulan bizim girdiğimiz Euro Takla Simulator'da takla olmaz mı oğlum?
İsterse free roam olsun.
Her türlü.
<laughs> Her türlü.
<laughs> Sıkıntı yok. Ya Cem, peki aracı falan çek... Ha, sen oyundan çıktın değil mi?
Yok abi, oyun komple gitti benim zaten.
Yapma ya. Arkadaşlar kaza yaptığımız zaman bu Sarp'ın da başına geldi.
Evet.
Herhalde Güncellenecek ya. Lan bir türlü...
Abi bu çok saçma bir şey çünkü çalışmayı durdurdu diyor ve kilitliyor bilgisayarı.
Aynen.
Abi en azından yani artık
Saçma yani.
Acaba bir dakika.
muhabbete eşlik edeyim.
Diğer server'da deneyeceğiz.
Hı hı.
Umarım onda hız sınırı kalkmıştır abi.
Abi onda kalkmamış.
Ciddi misin? Sen oynamış mıydın?
Yok abi. Bir tek burada kaçırmışlar. Ay kaçırmışlar diyorum. Bir tek burada hız limitini kaldırmışlar abi. Haber öyleydi.
Sen oynadın mı?
Oynamadım da öyle hani haber öyle.
Yazıyorlardı.
Aynen.
Anladım. Abicim ne yapacağız?
Keşke kalksa yani.
Ya abi çok sıkıntılı oldu ya. Ne yapalım? SCS Software'ın binasını mı hacklesek? Ne yapsak ya şu hız
Ben
Abi hack
limitini?
şu an hackliyorum abi.
bile. Cem sen hackle.
Şimdi bu videonun altına da yazarlar ha. Abi ayarlardan hız sınırları <laughs> sınırlandırıcıyı kaldır.
<laughs>
Ulan şunu yazmayın diyorum. Kaç bölümdür diyorum. Hala yazan var ya.
Abi bak hak yiyen hack yer abi.
Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yok. Multi'de hız sınırı var. Ama şu an burada yok ama normalinde var işte.
Aynen. Evet normalinde var. Abi sen abi Cem
Vay be Cem.
Gittim be abi.
Kamyoncuyum kamyoncuyum dedin. Sizin gibi tırcılarla kapışırım dedin.
Bak ne oldu şimdi.
Erkek adamın tırı Renault'dur dedin. Gerisi yalandır dedin. Ama ne oldu? Bak görüyorsun değil mi?
ya Cem sen tanımıyor musun bizi? Biz yani
Erkek adamın tırı mandır, gerisi yalandır kardeş.
kardeş.
<laughs>
Biz yani belalıyızdır böyle millet şey oldu mu?
Ya Cem, vallahi ya kötü oldu ya.
Çarpar.
<laughs> Abi kötü oldu ya, ben de üzüldüm.
Vallahi.
Yani şu an internette surf yapıyorum.
O zaman sana özel <laughs>
<laughs> Abi,
<laughs> İnternette surf yapıyor.
sana özel.
<laughs>
Aa bak sağda biçer döver var. Onu verelim sana Cem.
ben farming oynayayım orada abi.
<laughs>
Abi ben film izliyorum o zaman, siz o.
Aynen abi.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Abi bu nasıl bir video oldu Cem?
Abi sen muhabbetinle katıl bize ya.
Cem normal muhabbet ediyor biz de biz videodayız.
Aynen aynen. Ya muhabbetinle katıl be kardeşim bize. Senin muhabbetin yeter be Cem'cim.
Katılayım abi yani ne yapayım.
Ama sen böyle bana amcaydı bilmem ne böyle kanın kaynadı değil mi? Böyle basayım falan hesabı yaptın.
Aynen.
Taklaya geldin hanım. Çok pis taklaya geldin.
Vallahi abi.
Ulan
Yazık oldu bana ya.
sana yazık oldu ama ben sana dedim sen bir kamyoncusun. Sen bir kamyoncu çırağısın. Bizim gibi pro tırcılarla yarışamazsın dedim.
Bana
Ama dinle tabii.
abi bana kamyoncu deyip beni ezikledin.
<laughs> Abi arkanda damper vardı ben ne yapayım ya. Değil mi Sarp?
Aynen abi.
Yani
Damperle.
Ben ne yapayım abi? Çocuklarıma ekmek götürmem lazım.
terbiyesiz. E biz de götürüyoruz. Biz taş mı götürüyoruz ulan? Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeş.
<laughs>
Ya bırak Allah aşkına ya.
Abi dönüşlerde çok atıyor lan. Bu adamın niye ben zıpladığını anladım şimdi.
Evet ya.
Dönüşlerde çok savuruyor Cem.
Aynen o yüzden oldu abi. Tam.
Aynen. Şu an Sarp'ın içinden geçiyorum.
Abi ne biçim konuşuyorum lan deme öyle.
<laughs> Sarp tam içindeyim şu an. Hop.
Abi bak huylanıyorum abi git içimden çık.
Görüyor musun bak. <laughs> Hop.
Hop abi geçtim. İyi de bu tırlar aynı hızda gitmiyor mu sen?
Abi geçmedin daha bende.
Ciddi misin? Ulan bu oyunun lagına da bir tuhaf ya.
Arkadasın abi.
Baksana şuna.
<laughs> Şu an bak şimdi tam hizamdasın daha.
Yok geçtim abi ben. Ya şu an sen baya...
Abi içindeyim şu an ben.
Yok şu an baya arkadasın sen ya.
Abi nasıl bir şey ya? Ben senin içindeyim şu an.
Tuhaf ya değil mi? Evet bu arada kaç kilometre hızla gidiyorum kardeşim?
Aa.
99. Güzel. Yalnız tırmanma şeridine geldik.
Abi ben senin yükünün içini kontrol ediyorum abi şu an. <chuckles>
Boş gibi şey yok abi. Bizi kandırıyorlar. Bizi kekliyorlar.
Aynen. Aynen abi. Kekliyorlar bizi. Ulan Cem resmen şu an internette surf yapıyor.
Mesela <laughs>
Aynen abi ben.
o hız sınırı ihlali. Eksi 550 euro kitlenmiştir sizlere Selim Bey.
Ben yemedim abi. Hayırlı olsun.
Aynen. Nasıl yemedin abi? Kaç kilometreyle geliyorsun?
90.
90'da yemen lazım be kardeşim.
Ben torpilliyim abi.
Hop elemana bakar mısın kardeş?
O elemanın biri geliyor hop.
Selektör çakarım.
Cem mi lan bu falan.
Aynen.
<laughs>
Bizden abi bu Fethiyeli.
Ay.
Aleyküm selam kardeşim. Hayırlı yolculuklar. <laughs> Ben de yalnız böyle tam şey gibi moda giriyorum abi.
<chuckles>
Şimdi karşıda rüzgar gülleri var. Biz dedik ki Teoman'dan bir rüzgar gülü açalım ama Teoman bize telif kitleyebilir.
Abi bir alamadık.
O yüzden buradan kendisine sevgilerimizi iletiyoruz.
Abi ben bir
<laughs>
Aynen
arayayım Teoman'ı.
Söylemiş.
sevgiler.
Ara abi senin kankaydı değil mi o ya?
Abi sen abi internette surf yaparken bir haber.
Yok abi benim abonem ya. Teoman benim abonem.
<laughs> Abone. Abi geçen de bana beraber video çekelim mi dedi bana.
Yorum yorum atıyor abi.
O mu yoksa?
Valla.
Aynen ya.
Aynen aynen o.
Ya dedim git Teoman'cım bak. PewDiePie de geliyor. Daha geçen onu engelledim, banladım.
Abi PewDiePie çok yani taciz seviyesinde artık yani.
<chuckles>
Aynen ya. Ya arkadaş git diyorum ya. Lütfen git artık. Yok. Abi seni dost kanallara ekledim diyor bana. Lan oğlum ekleme beni dost kanallarına diyorum.
Aynen ya, ekleme
<laughs>
Terbiyesiz ya.
kardeşim ya. <chuckles>
Terbiyesiz abi. Terbiyesiz bu PewDiePie.
İşte abi Teoman'la onun gibi oldu
Valla.
Buradan kendisine selam iletiyorum.
yani.
Bak PewDiePie bizi rahatsız etme lütfen.
Aynen.
<laughs> Yani lütfen. Ya rica ediyorum ya.
Rica ediyoruz ha.
Ha, rica ediyorum lütfen ya.
Abi bana bir de bu müstehcen fotoğraf falan da yolluyor.
Ya çok terbiyesiz bir çocuk zaten. Ben onun bebekliğini bilirim ya.
Aynen abi.
Ya el kadar bebekti. Bizim mahallede büyüdü
<laughs> O
Aynen abi.
ya.
zaman da öyleydi.
Ya abi biz işte bundan 10 yıl önce şeye gitmedik mi?
Aynen ya. O zaman da fırlamaydı.
İsveç'e gittiğimizde işte PewDiePie'yi ziyaret ettik falan. Daha küçük bebekti değil mi?
Tabii canım ağlıyordu abi bana işte şu joystick'i verin bir oynayayım falan. Ya geçen geldi diyor ki abi diyor ben diyor sizin diyor.
Aynen.
Türkçe konuşuyor. Türkçeyi de sökmüş.
Aynen.
<laughs>
<chuckles> Evet abi.
Abi diyor. Abi diyor ben diyor geçen diyor sizin diyor videoları izledim diyor.
Evet.
Ondan sonra ama video diyor bak video onu öğrenememiş neyse.
Video demiyor değil mi? Video diyor.
Hayır yok video diyor.
Aynen.
Sizin diyor Euro Truck diyor videolarınızı izledim diyor.
Evet.
Sarp diyor çok taklaya geldi diyor. Cem zaten kamyoncu diyor. Ben de <laughs> diyor sizle diyor video çekebilir miyim diyor.
O. O.
Ben de dedim ki bak PewDiePie'cim. Şimdi bunu dedim.
O Selim abi taklaya geldi.
Ne oldu? <laughs>
Tak ulan.
Oyun mu gitti senin? <laughs>
Yok gitmedi de çok pis Nasıl bir şey oldu bu?
Ne oldu abi, görmedim ben.
Abi bir anda kıçım attı.
Abi dönüşler çok sakat free room'da. Onu da söyleyelim arkadaşlara.
Abi arabanın kıçı attı, spin attım.
Ya şimdi neyse PewDiePie diyor ki bana abi diyor ben diyor sizin diyor videoları izledim diyor.
Taklaya geldim. Evet abi sen.
İşte çok güzel diyor, ben de aranıza katılayım falan. Ya dedim kardeşim bak PewDiePie yapma böyle <laughs> gözünü seveyim. Ya yapma ya. Ya tamam hadi başka bir adam gelse benden istese tamam başım üstüne. Yani sıkıntı yok da. Ya PewDiePie'ye gıcık oluyorum ben abi.
Evet ya.
Gelme kardeşim dedim ya. Arıyorsun beni dedim Skype'tan falan. Ondan sonra abi kusura bakma falan dedi. Çekti gitti. Burada mobese var mı bu arada? Ben geçeceğim ya. Ondan sonra
Abi çok terbiyesiz oldu o. Çok terbiyesiz oldu abi.
çok ya çok. Çok yani ben gördüm geçen 30 tane abonesi var. Hepsi sıfır gerisi. 30 yazıyor gerisi sıfır. Yani bir falan.
Değil mi abi? <laughs>
Evet. <laughs> Yani bu kadar terbiyesiz ya.
Ayıp ayıp abi ayıp.
Hadi desem ki hani birkaç bin abonesi olsa tamam 30 ya gerileri sıfır yani 0 1 bilmem ne yazıyor.
Evet ayıp yani. O kadar abone sonra geliyor burada bize laga luga yapıyor.
Yani bot atıyordur o kesin ya.
Evet abi.
<laughs>
Abi bana da öyle gidiyor ama
<chuckles>
Ulan adam bizim videomuzu izlese herif
yani.
<chuckles> Aynen translator'ıyla Türkçe.
diyecek ki ulan diyecek ben sizi var ya saatlik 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 istatistiğimle boğarım sizi diyecek.
Oğlum hayır.
Ne saatliği, dakikalık.
Hayır hayır. Yok öyle demeyecek, şey diyecek. Size benim kanalın %0.5'ini atsam sizi taklaya getiririm diyecek. Sonra biz de eyvallah abi.
Aynen abi. Ya abi ben şimdi PewDiePie'ye söylediğim bir şey var.
<laughs>
Her zaman söylerim bunu. <laughs> Erkek adamın tırmanlar gerisi yalandır.
Evet abi.
Kardeş sen bizim gibi Euro Truck çekebiliyor musun? Yok. O zaman taklaya gelmeyeceksin.
Evet, aynen. Anca korku oyunu çek.
Aynen. Sen bir gel de bak biz seni nasıl taklaya getiriyoruz. <laughs> Yalnız PewDiePie harbiden videoyu izlemesin abi. PewDiePie'ya tepki diye yaptık biz bu videoyu.
Diss. PewDiePie'ye diss attılar.
<laughs> Falan.
Abi hakaret davası açar bak söyleyeyim ben.
Abi ben hakaret etmiyorum ki adama yani.
Ama açar abi.
Terbiyesizlik yaptığını söylüyorum.
Selim abi sen nerelere park ediyorsun ya? Ben park ettim bile.
Abi. Lan oğlum.
Sen yanındaki şeyin içinden geçiyorsun.
Bak PewDiePie senin yüzünden park edemiyorum. <laughs>
<chuckles>
Neyse abi ben park etmeyeceğim. Tamam hadi bakalım.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar bayağı bol taklalı bir video oldu.
<chuckles>
<laughs> Cem kamyoncu zaten bize yetişemedi <laughs> hiçbir zaman.
Ben de video olmadı zaten.
Yani abi benim olduğum yerde sen daima 2 numarasın Cem.
Videom yok benim.
Sen de 3 numarasın Sarp.
Vay.
<laughs> Görüyorsun değil mi?
Demek öyle.
O piyon muhabbetinden sonra evet birebir kardeş.
Abi senle bir kanon bravlatacağız biz tamam.
Challenge. Aynen her türlü abi sıkıntı yok. <laughs> Evet arkadaşlar.
Dur bakalım.
Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.